Evet arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video atamıyorum, farkındayım. Video atamamamın sebebi de şu. Sınavlar, performanslar, projeler, yani hepsi üst üste yığıldı. Böyle vaktim olmadı. Yani onun için ben de şimdi gece <laughs> bu halimle <laughs> vakit buldum, video çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, tekrardan videoma <laughs> hoş geldiniz. Bu videoda biraz size pozitif enerjilerimi yollayacağım diyebilirim. Çünkü hani gece pek bir konuşacak konu bulamadım açıkçası. Bunun dışında dedim ben ne yapabilirim, ne yapabilirim de aktif tutmak için hani aslında bu videoyu bir taraftan da attığımı söyleyebilirim size. Şu anda saat 3'e 10 var. Yani 10 dakika sonra saat 3. Yani çekiyorum, <laughs> video atacağım. Arkadaşlar şöyle başlayabilirim. Birçoğumuzun hani tabii ben 10. sınıf olduğum için liselerin sınavı şu an Mayıs'ın 3'üne ertelenmiş durumda. Bunun için de aslında bir bakıma konuşma yapmaya geldim. Böyle bir sınav terapisti falan. <laughs> Heyecan azaltan terapistler gibi konuşma yapmaya geldim bir bakımdan. Yani ben konuşurken arkadaki şu takvim falan şöyle sizin şeyinizi bozuyorsa, şu fotoğraf <laughs> köşesi falan küçük bir şuradan gözüken fotoğraf. O babamın portresi bu arada. Yani resmi. Portre demeyeyim de resim diyeyim. Babamın resmi. Bu da <laughs> bildiğiniz takvim işte. İşte termostat, işte priz falan. <laughs> Lamba şeyi tek tek anlatıyormuşum. Neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ikinci sınavlarımız bir şekilde olacak. Ertelendi ama sonuçta yapılacak. Bunun için size aslında birkaç tane de tavsiye, hani öneri vermeye geldim buraya. Biraz da sesimin tonu neden alçak diye soracak olursanız arkadaşlar biliyorsunuz gece ve Elizabeth uykuda, annem uykuda, <laughs> alt komşu, üst komşu, yan komşu falan hep uykuda yani. Bunun için sesimin tonunu biraz alçaltmam gerekiyor. Yani işte bu yüzden arkadaşlarım. Arkadaşlar öncelikle sınavlarımızda şöyle bir şey var arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle hani siz mesela açıkçası ben sınavların bu defaki ertelenmesine birazcık üzülmüş olabilirim. Neden diye sorarsanız <laughs> çünkü arkadaşlar çalıştım, böyle tüm hazırlıkları yaptım. Daha sonra Sınavlar ertelendi. Ben üzüldüm tabii ki. Yani hazırlıklarımı yapmıştım. Yapmıştım ne? <laughs> Yapmıştım. Uykudan herhalde yanlış yanlış konuşmaya başladım. Yani tüm hazırlıklarımı yapmıştım. Konu hazırlıklarım falan her şeyim hazırlıklıydı. Hani günü gününe çalıştığım için konuları tamamen böyle hani yetiştirdim. Böyle böyle hani testler çözdüm, konu tekrarları falan. Yani sınava bayağı bir odaklanmıştım. Çok iyi böyle hazırlanmıştım. Tabii üzerine bu ertelenme süreci gelince her şey hop boşa gitti. Ama asla arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Asla hiçbir çalışma boşa gitmez. Bu da benim yararıma olacak diye düşünüyorum. Sadece o çalıştığım konuları bir daha tekrar edeceğim. Üzerinden geçeceğim. Ve sınavda çıkacak bu zamana kadar işlediğimiz konuları tekrar edeceğim. Bir de ayrıca sınavda çıkacak konuları hani üstüne eklendi şimdi. Online derslerde biz yine yeni yeni konular işlemeye başladık. Onların birkaç da sınavda çıkacakmış. Onlar da eklenmiş sınavlarımıza. Bunun için de ayrıca hani onları da tekrar edeceğim. Yani bir bakıma da iyi oldu bu benim için. Evet arkadaşlar, sınav tüyolarımıza geçersek arkadaşlar sınava girdiğiniz anda içinizde tabii ki küçücük hani size asla hani heyecanınız olmasın demiyorum. Ama heyecanınızı en aza indirgeyebilirsiniz. Yani bu en aza indirgemek ne demek? Yani şu şekilde. Bu arada saçımı kestirmedim. Şu yukarı tokayla topladım. Size öyle söyleyeyim. Kısaca böyle kısa oldu. Bilmiyorum nasıl görünüyorum ama hani bence iyi gibi. <laughs> Onun için topladım. Yorumlarda da <laughs> belirtebilirsiniz. Yani hiç benim için sıkıntı olmaz. Tüm yorumları okuyorum bu arada. Neyse, heyecandan bahsediyordum. Sınavlarda yani tabii ki o güne kadar, o gün gelene kadar hani işte tam tabii ki çok çalışıyorsunuz. Ben asla hani az çalıştığınızdan vesaire hani demiyorum ama heyecanınızı hani aza indirgeyebilirsiniz. Hani şunu dediğimi sanmayın. Siz çalışmıyorsunuz. İşte bunun için sınava girdiğinizde yüksek değil de düşük not almaktan korkuyorsunuz gibi dediğimi falan hani öyle bir şey demiyorum yani. Böyle bir şey dediğimi sanmayın. Bunun için aslında bunu da belirteyim dedim yani arada yanlış anlaşılma olmasın diye. Tabii ki heyecan herkesin içinde olur. Hani işte heyecan şunlara sebep olur arkadaşlar. Şunları da söyleyeyim yani bu arada. Mesela bir konuyu biliyorsunuz. Çok iyi çalıştınız değil mi? Ondan sonra sınavda sizin önünüze o konudan bir soru geldi. Ya uzun ya kısa işte bir şekilde o konunun bir yerinden bir soru geldi. Ama siz oraya daha önce çalışmıştınız. Tabii ki sınav anında o yaptığınız hani bir anlık o heyecan o yani için yani beyninizde olan, beyninizin içinde olan soruyu tamamen unutturuyor. Yani o sorunun cevabı aslında sizin beyninizde var. Ama ya sınav çıkışı, işte ne bileyim ya sınavdan sonra eve gidince işte bir şekilde aklınıza bir yerde geliyor. Sonra diyorsunuz ki kahretsin işte tam o anda neden gelmedin diye hani artık bilgiye kızar gibi bir şey oluyorsunuz.
Yani bunu yaşamamak için, yani bu sorunu yaşamamak için önce sınava girmeden 10 kere derince bir nefes alıp veriyoruz. 10 defa bunu tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrarladığınız zaman heyecanınızda hani kalp ritminizde bir düzen oluşacak. Nefes alıp verişlerinizde bir düzen meydana gelecek. Ve bu şekilde hani oksijen, tabii ki oksijen iyidir. Ama fazlası da zararlıdır, azı da zararlıdır. Yani her şey gibi. Her şeyin fazlası zarar, azı karar, şey, karar ne? Karar diye bir söz vardır. Ya bu oksijende de geçerli arkadaşlar. Beyin fazla oksijen aldığında o bilgileri hani taze tuttuğun hani refresh bilgileri unutabilir. Hani gidebilir beyninizden. O anda bir heyecanla böyle bir kesinti olabilir. Çünkü o sırada böyle olduğunuz zaman böyle yani o kalp ritminizle hani beyin arasında hani bir bağlantı kopukluğu gibi bir şey oluyor. Bunun için de tabii ki doğal olarak o bilgi beyinden siliniyor. Bunun için de tabii ki yapmamız gerekenler bu heyecanı aza indirgeyip nefes alışverişimizde kontrol yaratmak, denge yaratmak bir bakıma. Bunun için de yani nefesimizi rahatça alıyoruz, rahatça veriyoruz. Bunu deneyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar o gün sınava giderken kendinizi endişeli, üzgün, korkmuş vesaire bu duygulardan arının arkadaşlar. Bu tür böyle evrene negatif enerji veren duygulardan kaçının. Yani gerçekten size bunu kaçının diyorum arkadaşlar. Neden derseniz yani çünkü sınava giderken mutlu olduğunuzda hani böyle mutluluk heyecanıdır o hani dediğim hani böyle o mutluluk heyecanı zaten içinizde yer aldığında hani böyle çok böyle mutlu işte o güne zinde başlamış bir şekilde sınava giderseniz yani bu arada şunu da söyleyeyim. Sınava son gece çalışıp da uykusuz kalıp ertesi gün böyle hani böyle kafa Leyla <laughs> gibi gezerseniz hani bu da sınavınızı sizin olumsuz etkileyecektir arkadaşlar. Son gece çalışmayla sınava girilmez. Size bunu da söyleyeyim. Hani girersiniz ama pek beklediğiniz sonuçlara ulaşamazsınız. Size öyle söyleyeyim. Bunun için de yapmanız gereken günü gününe öğretmeninizin anlattıklarını not alıp tekrar etmek, o konu hakkında pekiştirmek için farklı farklı soru tarzlarını inceleyip çözmek. Yani bunlardan yararlanabilirsiniz bu dediğim formüllerden. Ve arkadaşlar kendinize kodlamalar oluşturun. Bu gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Ben evde şöyle yapıyorum mesela. Öğretmen hani canlı dersim bittikten sonra o aldığım canlı derste aldığım notları yapışkanlı stickerlarım var benim böyle minik minik. O stickerlara yazıyorum. Ya pilot kalem ya tükenmez kalem. Bazen kurşun kalemi de yazıyorum, fark etmiyor. Sonra onların altlarını şeyle çiziyorum. Fosforlu bir ya fosforlu sarı ya fosforlu mor, fosforlu yeşil işte bu tür fosforlu renk kalemlerle çiziyorum onları.
Ondan sonra da onlara buzdolabı, kapı, dolap, yani neresi gelirse yapıştırıyorum. Neden? Çünkü ben mesela atıyorum bir geçiyorum değil mi? Mesela buzla mutfaktayım. Kendime bir şeyler hazırlıyorum mesela. Oradan geçerken, o buzdolabının önünden geçerken, mesela tam buzdolabından bir şey alacakken, kapı açarken orada o bilgiyi görüyorum. Ve direkt o okuduğum bilgi, geçmişte çalıştığım bilgi beynimde tazeleniyor. Yani o bilgi benim geçmişte çalıştıklarımın aslında anahtar, yani böyle anahtar kelimesi. Mesela nasıl beyin fırtınası yaparken bir kelimeden onlarca bir kelime çıkararak bir hani düşünce oluşturabiliyoruz, kendimize bir cümle falan kurabiliyoruz. Bu da ondan ibaret bir şey aslında. O yaptığınız, hani o benim oraya astığım kağıt aslında benim geçmişte bu tekrar ettiğim, çalıştığım konuların bana anahtarı gibi. Mesela o orada gördüğüm bir kelime, mesela atıyorum matematik, işte denklem, mesela ikinci derece denklemlerde şunu şu kullanılır, formülü bu budur falan diye not aldığımda mesela o oradaki o formül, o denklem kelimesi bana o konuyu çalıştırdığımda o konudaki daha birçok diğer notları hatırlatıyor beynimde. Direkt o notlar oluşuyor. Yani bunun için de böyle bir etkili not tutma yöntemlerini de şey yapabilirsiniz aslında. Hani etkili not tutmak için, dikkat dağıtmak için birçok, hani dikkatinizin dağılmaması için birçok hani yöntemler deneyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bunların en başında zaten heyecan gelir. Gerçekten diyorum size. Heyecan gelir. Mutluluk heyecanınız tabii ki olacak ama asla korku, endişe, kaygı, bu stres, hani bunlardan uzak duracaksınız arkadaşlar. Hani mesela hepimizin gelecek hayali vardır. Hani gelecekte hepimiz bir meslek olmak istiyoruz. Hepimiz bir şeyleri başarmak istiyoruz. Hepimiz yani böyle düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, olmasını istediğimiz, kendimizin gerçekleştirmemizi istediğimiz birçok hayali var. Kendimden biliyorum, benim de çok var çünkü. Bunun için çabalıyoruz, emek sarf ediyoruz. Bazen gecelerimizi, bazen gündüzlerimizi bu işlere yatırıyoruz. Bu işlere yatırıyoruz, ne bu işlere veriyoruz. <laughs> Yani arkadaşlar bunun için boşa çalışmış olmayalım arkadaşlar. Gelecekte bu çalıştıklarımızın emeklerini almamız gerekiyor. Yani boş yere kim mesela ucunda, mesela şöyle söyleyeyim size, bir işe giriyorsunuz. Atıyorum işte birisinin hayrına o işe çalışıyorsunuz. Öyle düşünün. Sizin hiçbir geliriniz, kazancınız bu işten yok. Sırf o kişinin hayrına, hatırına vesaire çalışıyorsunuz. Bunu yapar mısınız? Yapmazsınız. Hani yaparsınız ama o kişiyi kırmamak için bir iki gün, çok olsun bir iki sene veya yani sene demeyeyim de hafta, ay mesela.
Ama en sonunda da kendinizce bir karşılık beklersiniz. Bir kazanç, yani hani parasal değerde de olsa normal hani bir kazanç beklersiniz yani o işin ucunda. Yani kimse mesela maaşsız bir iş yapmaz bu zamanda. Yani zaten yapmamalı da. Yani bu bir işten kazancın yoksa o işi neden yapasın ki yani, değil mi? Onun için biz gelecekte bir hayalimiz olmasa neden şimdi çalışalım ki? Ve bu şimdiden yani temelimizi sağlam atalım ki gelecekte olmasını istediğimiz mesleğin, olmasını istediğimiz, hani kendimizin olmamızı istediğimiz mesleğin daha üst noktasına çıkalım. Üstün üstünü yapalım arkadaşlar. Ama hayallerimizi, büyük hayallerimiz hep beynimizin bir köşesinde dursun. Ama öncelikle kendimize küçük hedefler koyalım. Yani nasıl? Mesela atıyorum şimdi nasıl söyleyeyim size, küçükten başlasam sınıf birincisi olmak mesela. Bu küçük bir hayal. Sınıf birincisi olmaktan başlayabilirsin. Sonra okul birinciliğine, sonra deneme sınavlarından bahsediyorum mesela sınavlarda. Sınıf birincisi, okul birincisi, il birincisi, Türkiye birincisi, dünya birincisi, bu şekilde hızla geliştirebilirsin kendini. Hızla. Ama bu hızda da yine kontrol etmen gereken bir şeyler var. Tabii ki hırslı olacaksın. Hırs, azim, çaba, gayret, yani böyle emek sarf etmek. Tabii ki bunlar olacak. Ama bunlar olurken hani dikkat etmen gereken noktalar da mevcut. Mesela tabii ki başarı yolunda her yol, hani her şey mübahtır deniyor. Evet mübah. Evet mübah, yani bu doğru. Ama şöyle bir şey de var. Hani arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim size. Asla bu konuda hani arkadaş kurbanı deniyorlar ya. Asla o tür mevzulara girmemek için yani şöyle yapın. Şöyle yapın. Ben hani böyle uyguluyorum. Yani size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar kendinizi böyle 2-3 gün tabii ki derslerinizi sadece derse giriyorsun, dersten çıkıyorsun, notlarınla baş başasın, ders çalışıyorsun, telefonu kapatıyorsun. Böyle 2-3 gün bunu deneyin. Hiç kimseyle mesajlaşmayın, konuşmayın vesaire. Yani kendinizi bir bakıma sosyal çevreye birkaç günlüğüne sırf çalışma amaçlı kapatın. Sırf çalışma amaçlı kapatın. Zaten tabii ki bu konuda size küsen, kırılan arkadaşlarınız olacaktır. Ama şöyle söyleyeyim. Bunun faydalarını arkadaşlar alacaksınız. Arkadaşınızı Yani gidersiniz, arkadaşınızla konuşursunuz, sohbet edersiniz, daha sonrasında dersiniz, bu durumu anlatırsınız. O zaman zaten arkadaşınız size inanacaktır ve zaten o aranızdaki soğukluk geçecektir ve hemen kaynaşacaksınızdır. Yani bunun için ama sınavlar öyle olmuyor biliyorsunuz. Sınavlar bir gün oluyor. Ya hallettin, halledemedin, tamam bitti. Yani o gün oluyor sınav. Yani bir daha ertesi gün sana gel hani sen dün bu sınav iyi geçmemişti ama bugün bir daha yap demiyor kimse sana. Onun için yani arkadaşınızla bir şekilde kaynaşmanın yolunu bulabilirsiniz. Ama sınavlar bir gün oluyor arkadaşlar. İşin gerçeği, doğrusu bu. Bunun için yani tabii ki şunu da söyleyeyim size. Hedeflerimize, hayallerimize sınır tanımıyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Konudan konuya geçmiş gibi olacak ama bunu da araya yani sokayım şu bilgiyi de. <laughs> Yani böyle söyleyeyim arkadaşlar. Sınav tüyolarım yani aklıma gelenleri şu an sizinle paylaşıyorum. Yani umarım videomu beğenirsiniz yani. Hem bu bir aktiflik olsun diye atıyorum. Yani <laughs> yaşadığımı bilin mi diyeyim artık, nasıl olacak yani, nasıl diyeyim. Evet arkadaşlar, böyle yani siz çalıştığınız için tabii ki hani kimse size kızmaz. Hani o birkaç günlük konuşmadığınız arkadaşınızla da kolayca o birkaç gün geçtikten sonra onunla tamamlayabilirsiniz. O aranızdaki soğukluğu eritebilirsiniz, o buzları. Ama dediğim gibi arkadaşlar sınav bir gün oluyor. Ertesi gün öğretmenin size gelip senin sınavın kötü geçti, ertesi gün bunu tekrarla demiyor dediğim gibi. Bunun için de arkadaşlar çok çalışın, çaba sarf edin. Yani eminim ki yani bunun karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Ama şöyle düşünmeyin. Hani aramızda şöyle düşünenler varsa bu düşünceyi de akıllarından silsinler. Hani şu anda birçok işsiz üniversite genci görüyorum ve hani yani okumak bence bu konuda faydalı değil. İşte okul, dersler yani faydalı değil. Yani öğreniyoruz ne oluyor? Kendimize kalıyor yine bilgi. Hani zaten okusak üniversite yine işsiz kalacağız diye böyle bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Yani siz mesela okuyacaksınız ama o şu anda gördüğünüz gençlerle aynı seviyede olup olmadığınızı bilemezsiniz ki. Mesela hani atıyorum onun üniversite sınavında bilemediği bir konuyu, hani bir soruyu sen bilirsin mesela. Yani onun üniversitede bilmediği bir soruyu sen bilirsin. Mesela senin bilmediğin bir soruyu o bilebilir. Yani kimseyle kendinizi bir tutmayın, kıyaslamayın. Ben ondan alçağım veya ben ondan yükseğim diye.
Bunun için siz sadece çalışın arkadaşlar. Sadece çalışın. Gelecekte yani size yapamazsın diyenlere inat çalışın arkadaşlar. Hani mesela ben bazen diyorum, hani diyorum ki hayal kuruyorum. İşte böyle birkaç yüksek üniversite adları söylüyorum. Diyorum ki ben geçmişte buraları tutturmak istiyorum. Hani şey geçmişte demişim, gelecekte buraları tutturmak istiyorum. Hani üniversite buralarda okumak istiyorum gibi fikirlerimi belirtiyorum. Ama bazı hani böyle çevremden birkaç kişi hani bana evet yapabilirsin gibi geçiştirip sonra arkamdan da hani yok yapamaz ya işte ya o mu yapacak diyenler oluyor. Yani bunu biliyorum az çok ya tahmin de ediyorum ve gerçekten kendi kulağıma duyduklarım da oluyor. Bunun için de yani arkadaşlar size yapamazsın diyenlere inat yapın. Başarın. Yani siz başardığınızda zaten onlara en güzel cevabı siz vermiş olacaksınız. Şu anda onlarla sözlü hiçbir şekilde yani irtibatı yani kesin o tür kişilerle zaten. Zaten onlara gelecekte en güzel cevabı siz vermiş olacaksınız. Zaten ben buna inanıyorum. Hani inanmak başarmanın yarısıdır diye bir söz var. Bu sözü hep kullanırım. Her zaman kullanırım gerçekten. Her zaman bu sözü kullanırım. Diyorum inanmak başarmanın yarısıdır. İnanmak başarmanın yarısı. Zaten inanırsan %50'sini başarmış olursun Sema diye kendimi böyle hep motive ederim. Güne pozitif başlarım. Yani hep böyleyimdir arkadaşlar. Çevrenize siz nasıl bir enerji verirseniz karşınızdan da o tür enerji alırsınız. Evet arkadaşlar, bugün hem biraz kendi hayatıma değindim, hem sınava değindim, hem heyecanınızı azaltmak, stresinizi, korkunuzu azaltmak istedim. Umarım başarabilmişimdir. Sizleri çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Canım arkadaşlarım. Dediklerimi uygularsanız yani yazın yorumlara. <laughs> Diyecek bir şeyim yok şu an. Beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bu değerli dakikalarınızı <laughs> bana ayırdığınız için çok teşekkür ederim gerçekten. Şu sıralar performanslarım, projelerim yüzünden dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi yani biraz değil hatta bayağı yoğunum. Onun için bu da aktiflik videosu olsun diye zaten gece çekiyorum. Ancak zamanım bu saatte olabildi. Bundan bile yoğun olduğumu anlayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi. Ve sınavlarda benim yaşımda olan 10. sınıf arkadaşlarım varsa bu videoyu izleyen şu anda, onlara da çok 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 Mayıs'ta girecek sınavlarına çok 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 başarılar diliyorum onlara.
<laughs> Kendime de diliyorum. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Bunu kaç defa dedim bilmiyorum ama olsun. Sizleri çok çok sevdiğimi bilin. Her defasında, her yani çok söylesem de yani bilin yani. <laughs> Böyle işte, böyle diyeyim size. Bu videoyu büyük ihtimalle şu an atarsam sabaha doğru gelmiş olur herhalde video. Ya da yatarsam bilemiyorum. Yarın da koyabilirim. Neyse, koyduğum an izlersiniz. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Burada şu an gece, onun için iyi geceler diyorum. <laughs> Gerçi sabah izlerseniz de iyi sabahlar mı, iyi öğlenler mi? Neyse, duruma göre değişir artık. Evet arkadaşlarım. Sizleri çok çok öpüyorum. Ve hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Asla vazgeçmeyin diyorum. Videonun adını da ne koysam bilemiyorum aslında. <laughs> Sınav tüyolarımı, yaşıtlarıma sınav tüyolarımı, pozitif enerjimi, yani ne koysam videonun adını şu an kararsız kaldım. Neyse, onu bir süre düşüneceğim videoyu tekrardan bir başa sarıp izleyince. Neyse arkadaşlarım. Hepinizi çok öpüyorum. Ben videoyu kapatıyorum. Ve de şu an <laughs> yatmaya gidiyorum. Yani biraz daha çalışacağım ama halletmem gereken bir takım daha yarım kalan performanslarım var. Onları da hallettikten sonra bir kahve içerim. Daha sonra da yatarım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Tekrardan söylüyorum bunu. <laughs> Yani arkadaşlar hiçbir şeyden korkmayın. Asla stres yapmayın. Kendinizi asla asla yormayın. Tabii ben projelerden dolayı <laughs> yoruluyorum ama olsun. Çalışmayı seviyorum. Yani bir insan sevdiği işi yaparken yeri gelecek yorulacak, yeri gelecek sonuçlarından ağlayacak, yeri gelecek çok mutlu olacak, mutluluktan da ağlayacak, üzüntüden de ağlayacak. Ama sonuçta o istediği hayaline yani tırmanarak, çabalayarak, o yolları kazıyarak ulaşacak. Sizleri seviyorum. İyi geceler. Kendinize çok çok iyi bakın. Maskenizi takın, kendinize dikkat edin. Mua.